Hemşireler, doktorlar. Kim daha? Kimde daha çok meslek dayanışması var? Doktorlarda. Tıpta asistanlık dönemindeki mobbingi hepimiz biliyoruz ama bunun haricinde genel olarak doktorlar herhangi bir doktoru her zaman korurlar. Bu hemşirelikte bu asla böyle değil. Bir hemşire bir hemşirenin arkasında durma noktasına geldiğinde maalesef ki bunu çok yapmıyor. Bu yüzden kesinlikle doktorlar diyorum. Hakkını arama konusunda maalesef doktorlar yine. Hiçbir şekilde iki tarafın da hakkını alamadığını zaten biliyoruz ama en azından iş bırakma olsun, biraz daha ses çıkarma olsun, doktorların bu konuda bir tık daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bence hemşirelerin ses çıkarması gereken çok fazla şey var ama maalesef bundan kaçınıyor bir şekilde. İş yükü. Burada iki tarafı da sayacağım. Hastanede bir iş havada kaldığında kesinlikle bu iş hemşireye kalıyor ve bunun getirdiği ciddi yükler olduğu için hemşire kendi işini yapamadığı için iş yükü çok fazla. Tüm süreçten, tüm her şeyden hukuki olarak da, idari olarak da sorumlu olduğu için de doktor iş yükü fazla. Ama tabii ki tıpa girerken bunu bilerek giriyoruz. Hemşirelikte burada çok büyük sıkıntılar var. Maaş kimde daha hakkaniyetli? İkisinde de değil. Burada bence hemşirenin doktorun maaşı üzerinden bir kıyaslama yapması doğru değil. Eğitim açısından ve sorumluluk açısından o tarafın tabii ki daha fazla alması çok normal. Burada hemşirenin kendi maaşı üzerinden kesinlikle konuşması gerekiyor. Özellikle yoğun bakım, acil gibi hemşirenin çok ciddi yüklerinin olduğu yerlerde hemşireler çok az maaşa çok zor şekillerde çalışıyorlar. Doktorların da senelerini masa başında geçirip tüm yükü, tüm sorumluluğu aldıktan sonra yeterli maaş aldığını düşünmüyorum. Kimin daha çok hakkı aranıyor? Doktorlar. Evet biliyorum, yine onlar için yeterli bir seviyede değil ama hemşirelik konusunda hemşireyi yöneten kişiler bile genelde doktor tutucusu olduğu için hemşirelerin hakkının çok yendiğini düşünüyorum. Ama buna hemşirelerin de çok ses etmediğini düşünüyorum maalesef. Bu konudaki yorumlarınızı merak ediyorum. Umarım konuşabiliriz aşağıda kavga etmeden. <laughs> Hoşçakalın.